Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, harekelerden gidiyorduk. Harekelerden iki tanesini gördük, üstüne esreyi. Şimdiki dersimizde ötreyi göreceğiz. Ötre harekesi bu şekilde yazılıyor. Harfin üzerinde vav şekline benziyor. Böyle. İnce harflerimizi ü'lü, ü sesiyle okuyacağız. Kalın harflerimizi de u sesiyle okuyacağız. Bunların okunuşunu, harflerin okunuşunu görelim. Hemen harflerin okunuşu şu şekilde olacak. Elif harfimiz en başta. Elif harfimiz. Bu harfimizi ötreli şu şekilde okuyacağız. Ötre üstte oluyor. Ötreli olduğu zaman Ü diye okuyoruz. Ü. E'yi öğrendik. İ'yi öğrendik. Şimdi Ü diye okuyoruz. Diğer harfimiz de B harfimiz. Bunu da ötreli olduğu zaman Bü diye okuyacağız. Bü. Şimdi bunları seri bir şekilde okuyorum. Siz de tekrar edin. Ü, B, T. Yine peltek harfimiz Sü. Sü, peltek. Dilimizi tekrar söylüyoruz. Dilimizi üst dişlerin ucuna temas ettirerek okuyoruz peltek olduğu için. Sü. Diğer harfimiz Cü. Cü harfi. Bu harf boğaz harflerinden. Bu nasıl okunuyor? Hu, hu, hu. Esreli olduğu zaman hı diye okunuyordu. Ötreli olduğu zaman hu diye okuyoruz bu harfimizi. Hu. Diğer kalın harfimiz noktalı. Bu hırıltılı olacak bu harf. Buna dikkat edeceğiz. Boğaz harflerinden ama hırıltılı. Hu, hu, hu. Dü, dü, dü. Yalnız bu okunuşlarda şöyle bir özellik var. Ötreyi okurken bir de vav harfini okurken dudağımız ileride olacak. Ötreli harfleri okurken dudağımız ileride olacak. Dü, dü. Ondan sonraki peltek harfimiz yine bunun gibi.
Sü, peltek olduğu gibi bu da peltek. Zü, zü, zü. Bu da ru, ru. Aynı harf, aynı harf. Farklı şekilde yazılmış. O da ru diye okunuyor. Ru. Ondan sonraki harfimiz, Ru'dan sonraki harfimiz keskin olan Z harfimiz. Onu nasıl okuyacağız? Z harfimizi. Z harfimizi de zü, zü, zü diye okuyacağız. Sin harfimizi okuyalım. Sü, sü. Bu harfimiz şü, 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 sü, zü, ru. Kalın harf. Diğer sıraya geçelim. Alttaki sıramızda yine kalın harflerden devam edeceğiz. Kalın harflerden satla başlayalım. Sat harfi sa diye okumuştuk, sı diye okumuştuk esreli. Şimdi su, su. Türkçe'de kullandığımız su diyoruz ya. Aynı onun gibi kalın su. Dudağımız ileride su diye okuyoruz. Su. Bu yine lat harfimiz du, du kalın harf. U'lu okuyoruz. Dilimizin yan tarafını azı dişimize temas ettiriyorduk. Üst azı dişlerimize dilimizin yan tarafını temas ettireceğiz. Du, du. Diğer harfimizde da diye okuyorduk. Bunu da du diye okuyacağız. Du, du. Ses benzerliği var fakat yine söylüyorum, dilimizin bulunduğu yerler farklı. Burada üst dişlerin iç kısmında damağa yakın, oradan du kalın şekilde okuyacağız. Du. Onun yanındaki yine kalın harf. Bu da zu. Peltek harflerden zu. Diğer harfimizde bu da ayn harfimiz. Boğaz harflerinden u, u diye okuyoruz. U. Normal boğazımızı sıkarak u, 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 u diye okuyacağız. Diğeri de kalın harf. O da boğaz harflerinden noktası var. Gu, gu, gu diye okuyoruz. İnce harf fü, fü, fü. Kalın harf ku, ku. Bu da değişik şekilde yazılmış. Ondan sonraki harf ince harfimiz Q. K harfimiz ötreli olunca Q diye okuyacağız. Ondan sonra da lam harfimiz ki bunu da lü diye okuyoruz. Lü, lü. En alt sıraya geçelim. En alt sıramızda da Evet. En alt sıramızda mim harfimiz var. Hemen sıranın başında. Bu mim harfini de ötreli mü diye okuyoruz. Ötre olunca mü diye okuyoruz. Yine farklı yazılışı aynı mü. Nun harfi nü. Farklı bir yazılış aynı nü. Bu da vav harfi vü diye okuyoruz. Vü. Vav harfini vü diye okuyoruz. Vü. H harfimiz hü. Bu da aynı harf. Yazılışı farklı. Hü. Lam elif harfimiz var. Onu geçiyoruz. En sonda da Y harfimiz var görüyorsunuz. Onu da Y diye okuyacağız. Y. Y. Bu şekilde. Demek ki ötreli harfleri okurken dudağımızın ileride olmasına dikkat edeceğiz. Bir de birkaç kelime tekrar edelim. Kelime tekrarı yapalım. Onunla pekiştirelim. Evet, ötreli kelimelerimiz bunlar. Bu kelimenin ilk harfini tanıyorsunuz. Bunu V, Z, N diye okuyoruz. V, Z, N. Bir daha okuyorum. V, Z, N. Diğeri kalın harfimiz Ru, Z, K. Bu da kalın, bu da kalın. Ru, Z, K. Diğer kelimemiz peltek harfimiz Z, ötreli Z, Ki, Ra. Z, Ki, Ra. Bir daha okuyorum. Z, Ki, Ra. Alt sıradan okuyalım birkaç tane. Evet. Alt sırada şunu okuyalım. İlk harfimiz kef. Böyle de yazılıyor demiştik. Ötreli Q, B, Ra. Q, B, Ra. Diğeri T, R, K. T, R, K. Evet, birkaç tane daha okuyalım. Evet, bu harfimiz Ü, Ü, C, Ra. Ü, C, Ra. Yanındaki K, bu harfimiz K, Sü, Ra, peltek. K, Sü, Ra. Onun yanındaki kelimemiz K, Ru, B. K, Ru, B. Kalın. Evet, birkaç taneyle bitirelim. Bu da H. Kuyruğu vardı gitti. H, Sü, N. H, H, Sü, N. Bunu da okuyalım. Ayın A, Zu.
Bu da ötreli A, Zu, M. Bu da mim. Mim böyle de yazılıyordu. Evet. Mim harfimiz A, Zu, M. Evet, yan tarafa geçelim. Da. Bu da kalın harf. Dat harfi. Böyle kuyruğu vardı. Bağlandı. Da, U, F. Da, U, F. Evet. Bir de şunu okuyalım. Bitirelim. Hu, şi, ra. Hu, şi, ra. Bunu tekrar edersiniz. Bu tekrarı yaptıktan sonra bu üç tane harekeyi bitirmiş olduk. Çalışırsanız bundan sonraki derslerde uzatmalara geçeceğiz. Uzatan harfler var. Onlara geçeceğiz ve aynı zamanda tecvid derslerine başlayacağız. Onu da takip edersiniz. Bu öğrendiklerimizi uzatmalara geçtikten sonra hemen Kur'an-ı Kerim'i açacağız, böyle önümüze koyacağız. Kur'an-ı Kerim'de bu öğrendiklerimizi göstereceğiz ki bize teşvik olsun. Yani Kur'an-ı Kerim okuyabiliyor muyuz? Bir Kur'an-ı Kerim'e aşinalığımız olsun diye teşvik babından bu öğrendiklerimizi inşallah Kur'an-ı Kerim'de de göreceğiz. Allahu Teala yolumuzu açık eylesin. Tez zamanda Kur'an-ı Kerim'e geçmemizi nasip eylesin. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın. Virüsten de uzak kalın inşallah. Evlerinizde bulunun. Mümkün mertebede dışarıya çıkmayalım inşallah. Allahu Teala Hazretleri ümmeti Muhammed'i içinde bulunduğumuz şu sıkıntılı süreçten kurtarsın. Bütün insanlığı kurtarsın ve insanların hidayetine de bu hadiseyi vesile eylesin diyelim. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.